Selam arkadaşlar. Leyla Nur'dan intikam almak için çıktığı yolda adım adım amacına ulaşıyor. Civan, Nur'un annesi olduğunu öğrenince büyük bir şaşkınlık yaşamıştı. Civan en büyük şoku babasının Mali olduğunu öğrendiğinde yaşayacak. Leyla, Civan'a babasının kim olduğunu eniştesine sor demesiyle Civan'ın dünyası bir daha başına yıkılacak. Civan bir yalanın ortasında çöplüğe bırakan çocukluğunun acı gerçeklerini bir bir öğreniyor. Tufo her şeyi göze alarak Serap ile evlenmek için Nur'dan boşanmaya karar verdi. Bu Nur için büyük bir şok olacak. Nur boşanmamak için tehlikeli yollar deneyecektir. Tufo Nur'dan boşanmanın zor olduğundan farkındadır. Tufo kendisine bir şey olması durumunda ailesinin Nur'un ailesine neler yapacağının farkındadır. Tufo tüm mal varlığını Ela'nın üzerine devretmek için harekete geçecek. Yılmazların mal varlığının Leyla'nın üzerine geçmesiyle Leyla Nur'a karşı büyük bir koz elde edecektir. Civan işaretlerden yola çıktı ve Ela'nın Leyla olduğunu öğrendi. Civan ile Leyla şimdi beraber Nur'dan intikam almak için işbirliği yapacaklardır. Sizler de Civan ile Leyla için yoruma kalbinizi bırakmayı unutmayın lütfen.